Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, farklı sıra sayılarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul gündemine alınan uluslararası anlaşmalarla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, dünden bugüne yaşanılan doğal afetler, trajediler, savaşlar ve akabinde varılan anlaşmalar, inşa ya da yok edilen medeniyetler göz önünde bulundurulduğunda, insanlık tarihi ile paralel zengin varlıklara ve yaşanmışlıklara ev sahipliği yapmış kadim bir coğrafyanın kaderimizi tayin ettiği bir jeopolitik gerçeklikle yüz yüze olduğumuzu görmekteyiz. Bu nedenle 1000 yılı aşkın bir süredir ağır bedeller ödeyerek nihai yurt edindiğimiz Anadolu'nun jeopolitiği bizlere her zaman ağır görev ve sorumluluklar yüklemektedir. Bu da su uyur, düşman uyumaz ilkesine esin kaynağı olan durum ve şartların, yani bu coğrafyada uyku orucunda olma zorunluluğunun açık ve net ifadesidir. Aksi takdirde Allah korusun arkeolojik kazılara malzeme, bir zamanlar onlar da vardı kervanına katılmak kaçınılmaz olur. Bu nedenle birçok acı tecrübeler sonucu elde edilen bu kadim Türk devlet geleneği bizlerin savaşın kartalı olmak kadar barışın da güvercini olmayı öğretmiştir. Saygıdeğer milletvekilleri, kısaca insan ve toplum hayatında olduğu gibi ülkelerin de hayatiyetlerini sağlıklı, güvenli, huzurlu sürdürebilmelerinin en genel geçer yansıması sahip olunan düzenli ve düzeyli komşuluk veya teknik ifadeyle müttefiklik ilişkilerinin tesisidir. Bu ilişkilerin kalıcı ve kapsayıcı olmasının en belirgin şartı ise mütekabiliyet ölçüleri çerçevesinde sevgi, saygı ve anlayış içerisinde hareket etmektir. Katı ve yumuşak güçler <clears throat> mücaveresinde ahenkli bir dengenin kurularak birini diğerine hakim kılmadan sürdürülebilmesinin her zaman kazanç sağladığını tarihi yaşanmışlıklardan açıkça görmekteyiz. Diğer bir ifade ile katı güçler savaşında her ne kadar başarılı olunursa olunsun, masada, diplomaside, yani kısaca yumuşak güç kazanımıyla taçlandırılmadıkça elde edilen başarının kalıcı ve sürdürülebilirliği tartışmaya açıktır.
İşte bugün yaklaşık 30 yıllık bir işgalden 44 gün gibi mucizevi bir sürede azatlığına kavuşan Azerbaycan toprağı Karabağ'ın özelinde Güney Kafkasya'da Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye arasında bir diplomatik safhanın önü açılmış ve böylece ikili ve çoklu bir takım meselelerin çözümüne yönelik adımlar atılmaya başlanmıştır. Bu adımların iki temsilciyle başlayıp gerekirse üçlü veya 3+3'lü formatta sürdürülebilir kılınması yönünde çözüm odaklı teklif ve öneriler bölge siyasi istikrarına ve kalkınmasına katkı sağlayacağı gündeme alınmıştır. Güney Kafkasya'daki istikrarın temini noktasında böylesine katkı sağlayıcı yüksek bir amaca matuf Şuşa Beyannamesi imzalanmıştır. 15 Haziran 2021'de iki dost ve kardeş ülke yani Türkiye ve Azerbaycan arasında imzalanıp akabinde 1 Şubat 2022'de Azerbaycan ve 3 Şubat 2022'de ise Türkiye'de onaylanan Şuşa Beyannamesi ile iki müttefik ülke sadece askeri ve savunma alanında değil, aynı zamanda siyasi, ekonomik, kültürel, sosyal, sağlık, eğitim ve spor gibi farklı alanlarda da işbirliğini öngörmektedir. Bağımsızlık ve toprak bütünlüğüne üçüncü taraflarca yapılacak herhangi bir saldırı veya tecavüz söz konusu olduğunda birlikte hareket etmeyi taahhüt eden bu anlaşma Güney Kafkasya'daki diğer ülkeleri de motive ederek birlikte ortak çözüm arayışlarına yöneltmiştir. Kronikleşmiş sorunların çözümüne yönelik benzer ortak irade Türkiye-Ermenistan arasında da kendini göstermiş ve bu amaçla ülke temsilcilerinin Rusya'da bir araya gelerek ilk toplantı yapmaları umut verici olmuştur. Bu sürecin diasporadan ve ön yargılardan bağımsız, kendi meselelerine odaklı, gerçekçi bir kazan kazan yaklaşımıyla sürdürülmesi Ermenistan'ın da yararına olacaktır. Karşılıklı uçak seferleriyle başlayan iyi niyet hamleleri, Zengezur koridorunun açılıp Nahçıvan-Azerbaycan demiryolunun inşası ile bir yandan Türk dünyasının vuslatına vesile olacak, öte yandan bölgedeki ticari ve ekonomik ilişkilerin geliştirilmesine de büyük katkı sağlayacaktır.
Sayın milletvekilleri, kadim Türk devlet geleneğinin bir gereği olarak yurtta da cihanda da barışı önceleyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı olumlu tavrı, aynı yapıcı duruşu komşusu Yunanistan ile yaptığı istikşafi görüşmelerde de açıkça yansıtmıştır. Fakat AB üyeliğinin verdiği şımarıklıkla Yunanistan'ın yakın adaları silahlandırma başta olmak üzere azınlık statüsünde bulunan soydaşlarımıza reva gördükleri muameleler ortadadır. Bu bağlamda aslında Lozan Antlaşması'yla garanti altına alınan bir takım haklar ki bunlar eğitimden ibadet özgürlüğüne, milli kimliklerin taşınmasından seçme seçilme hakkına varana kadar bir takım gerçekten hakların uluslararası geçerli olan bir takım efendim olması gerekenlerin yapılmadığına tanıklık etmekteyiz. Ve bunun karşılığında birilerinin nihai ilke olarak benimsedikleri ne Avrupa Komisyonu uyum yasaları ne de konseyin aldığı kararlarla hiçbir zaman bağdaşacak bir özellik teşkil etmemektedir. Şimdi tabii bu konuda somut örneklerden hareket etmek her zaman daha yerinde ve etkili olacaktır kanaatindeyim. Dolayısıyla bizatihi yaşadığım bir örnekten hareketle bazı şeyleri mukayeseli paylaşmaya çalışacağım. Malumunuz 80'li yılların başında Yunanistan'da iktidar değişikliği PASOK diye Pan-Helenik Sosyalist bir partinin iktidara geldiğini biliyoruz. Ve inanın bir sınıf arkadaşım olmasaydı belki benim de farkında olmayacağım bir takım şeyleri bizatihi birinci kaynaklardan işiten bir arkadaşınız olarak sizinle paylaşmak istiyorum. Bir arkadaşımız ta 81'de yavaş yavaş Kos Adası'nda yaşıyoruz. Biz oranın vatandaşıyız ama PASOK'un iktidara gelmesiyle maalesef bizim üzerimizdeki, mahallelerimizdeki, camilerimizdeki, iş yerlerimizdeki baskılar ziyadesiyle artmaya başladı. Ve aradan geçen bir iki yıl içerisinde neye dönüştü bu söylem? Babam dükkanı satlığa çıkardı, arazileri satlığa çıkardık. Müşteri bulamadık tehditlerden dolayı ve bir gün evimiz taşlanıp camlarımız kırılıp molotof kokteylleri atılınca İzmir'e apar topar kaçmak zorunda kaldık. Ve yok pahasına da ilk müşteriye mezat fiyatlarla sahip olduğumuz her şeyi, ata yadigarı varlığımızı satmak zorunda kaldık. Şimdi gerçekten burada hazırına sormak istiyorum. Bizim 6-7 olayları diye siyasi tarihimize not düşen bir takım olaylar ki tasvip etmediğimiz gerçekten bir takım olaylara tanıklık ettik. İnanın biraz önce bir anket yapmaya çalıştığında herhalde benim anketim daha sağlıklı bir sonuç verecektir. Hemen hemen şu meclisteki herkes 6-7 Eylül olaylarını çok iyi bilir.
Ve İstanbul'daki bu olayların sebebi, mahiyeti de malum. Selanik'teki Gazi Paşa'mızın evine yapılan saldırı sonrasındaki provokasyonlarla meydana gelen olaylardı. Şimdi bunu bellekte sıkı tutup ve uluslararası bağlamda da sürekli ısıtılıp karşımıza çıkarılması ki bu olaylardaki taraf olan, müsebbip olanların da yargılanıp gerekli cezalara çarptırılmasına rağmen benim biraz önce birebir birinci ağızdan paylaştığım anekdotla ilgili ne Avrupa Komisyonu'nda ne parlamentoda ne de Dışişleri Temsilciler Meclisi'nde hiçbir zaman gündeme gelinmemiştir. Şimdi buna benzer bir örnek daha yine hali hazırda üyesi olduğum Avrupa Karma Parlamenterler Meclisi Alt Komisyonu'nda çok ilginç bir rapor görüşülüyor. <clears throat> İtiraz ediyoruz ama çok da geçerli değil. Şimdi AB müktesebatını Ankara merkezli oluşturulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri müktesebatına tercih edenlere özellikle sesleniyorum. Diyor ki Kıbrıs'ta kaybolan vatandaşlarla ilgili bir araştırma raporu düzenlensin. Kültür Komisyonu'nun bir raporu. Raportör Kıbrıs Rum kesiminden bir milletvekili. Şimdi ısrarla diyoruz ki evet, gerçekten insani bir trajedi, bir insanın kaybolması araştırılmalı. Ama niye 1974 ve sonrası diye şerh düşüyorsunuz? Kıbrıs'ta 1974'ten önce hiç kimse kaybolmamış mı? Hiç kimseye bir şey olmamış mı? Hani öceleştirdiğimiz Türk Mukavemet Teşkilatı acaba neden kurulmuştu? Her gece kaybolan masum çocuklarımız, kadınlarımız ve gerçekten evlatlarımız için kurulmuştu. Şimdi buna yönelik efendim biz <clears throat> tarihi başlangıç olarak 74'ü baz alırız. İtiraz ediyoruz. Ya 74'ten önce de var burada kaybolan insanlar. Onları da katalım. Bir milat diyelim. En azından 50 yıllık bir süreci ele alalım. Hayır. Şimdi bu tabii çifte standarda o kadar alıştık ki. Şimdi adeta tarihi tekerrüre zorlayıcı, saldırgan bir üslupla Yunanistan, Kıbrıs sorununun çözümünde Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı, deniz yetki alanları, hidrokarbon arayışı konularında EastMed gibi anlamsız ve tutarsız projelerde ve dahası tüm dünyanın gözü önünde sığınmacılara reva gördüğü insanlık dışı muamelelerinde de benzer tavrı sergilemektedir. Buna hepimiz şahidiz. Son zamanlarda botları batırılan, üstü başı soyularak, soğuğa terk edilip donarak ölümlerine neden olunan sığınmacı sayılarındaki artış bunun en trajik kanıtıdır. Bu yetmemiş gibi sınırlarımızda orantısız silahlanmalar ve buraları bir tür ABD üslerine çevirme girişimleri iyi niyet sınırlarımızı ve barış güvercini olma ilke ve düsturumuzu bir hayli zorlamaktadır.
Sayın milletvekilleri, teyakkuz halinin kaçınılmaz olduğu bu coğrafyada tarihimizin her döneminde Türk'ün varlığı kabul ve tahammül edilemez bir gerçeğe dönüşmüştür maalesef. İyi niyetle tarafı olmaya çalıştığımız batılı ittifaklar içerisinde de benzer tavrın tezahürünü aleyhimize alınan tutarsız ve tek taraflı kararlarda açıkça görmekteyiz. Bunu da bir iki örnekle somutlaştırmak istiyorum yüksek müsaadelerinizle. Bunun bir tanesi sürekli ısıtılıp önümüze konulan İslami terörizm. Gerçekten içler acısı bir süreç. Halbuki terörün defalarca söylüyoruz. Irkı, dili, dini, efendim mezhebi, şuyu buyu olmaz. Çünkü terörün kelime anlamıyla zaten bir şiddet içerdiğini, bir cana kıyma, insanın en doğal hakkının yok edilmesine yönelik bir eylem olduğunda hemfikiriz. Ama şöyle etimolojik bir irdelemesini yaptım terörün. Ya Allah aşkına, terör tabi ta Habil Kabil'le başlayan bir süreç. Ama sistematik olarak inanın Roma İmparatorluğu sınırları dahilindeki Filistin'de bir Yahudi mezhepten hareketle ortaya çıkarılmış efendim Zelots isimli bir mezhebin müdavimleri, Sicariler adı altında bir grubun 700'e yakın Roma yönetimi altındaki bir kitleyi kadın, çoluk çocuk demeden terörize edip öldürmeleriyle başlayan bir süreç. Şimdi buradan hareketle Allah korusun şunu diyebilir miyiz biz karşılığında? Yahudi terörü, Hristiyan terörü, defalarca söylüyoruz bunu kürsülerden. Ya arkadaşlar yapmayın. Yani o zaman Andre Breivik'i getiririz örnek olarak. O zaman Yeni Zelanda'daki Christchurch olaylarını getiririz. Buradan hareketle yapanın çok katı bir Hristiyan olmasına rağmen teröristin bir mensubiyeti olabilir, kendince bir dini tercih olabilir ama bunu yapanın fiilinden dolayı mensup olduğu dini aidiyetini suçlama, zan altında bırakma gerçekten o evrensel insan haklarıyla hiçbir zaman bağdaştırılacak şeyler değil. Biz dememeye devam edeceğiz ama gerçekten karşımızda sürekli her türlü terör eyleminden sonra maalesef bu kirli propaganda etkisinde kalan insanların Batı'da yaşayan bizim soydaşlarımıza, dindaşlarımıza mütemadiyen İslamofobik bir şizofreniyle saldırdıklarına tanıklık ediyoruz. Ama inanın bunlar da gündeme gelmiyor. Şimdi Türkiye teröre bir sürü bedeller ödedi. Hepimiz burada mütabıkız. Tamam da Bu bedelleri ödetenler malum. Yani Diyarbakır annelerine şöyle bir selam çaksanıza ya. Onlarla ilgili bir rapor hazırlama, bir düzenleme girişiminde bulunsanıza. Hadi o Türkiye'de o sanal, o inandırıcı değil. Almanya'da Berlin'in Bundestag'ın önünde Maide annenin kızı için feryatları var. Bari onu gündeme getirin. Onu bir raportör aracılığıyla ne olur konuşun ve bir annenin gözyaşlarına efendim merhem olun. Maalesef bunu da görmemekteyiz. Saygıdeğer milletvekilleri, bir Amerika NATO toplantısı süresince bir Etopyalı taksi şoförüyle kısa bir diyalogumuz oldu. O gün de tesadüfen Beyaz Saray'ın önünde Etopya iç işlerine müdahale olduğu için iktidardaki hükümete bir terör grubunun müdahalesinden dolayı bir gösteriler var. Şoför ben Etopyalıyım dedi. Epey bir konuştuktan sonra daha bizden çıt yok. Ama dedi bu işte Amerika'nın parmağı var. Fakat Amerika şunu unutuyor, şunu anlamıyor. Artık Amerika tek başına bir güç değil. Artık Amerika'nın yanında inanın sırayla saydı. Artık bir Rusya var, artık bir Çin var, artık bir Hindistan var, artık bir Türkiye var deyince inanın çok duygulandım. Bu tespitten hareketle neyi söylemeye çalışıyorum? Saygıdeğer milletvekilleri, uluslararası ilişkilerde ebedi dostluk ve hasımlık olmayacağı temel prensibinden hareketle milli menfaatlerimiz doğrultusunda gerçekleştirilen Afrika ve Asya açılımları çok önemli diplomatik hamleler olduğu gibi ülkemizin çok yakın gelecekte dünyanın ilk 10 büyük ekonomisi olma vizyonunun da gerçekleşmesine büyük katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Aynı şekilde Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, İsrail başta olmak üzere birçok Orta Doğu ve Körfez ülkeleriyle gerçekleştirilmeye çalışılan işbirliği diplomasisi de olumlu sonuçlar vermeye başlamıştır. Öte yandan son zamanlarda yaşanan Rusya-Ukrayna krizinin Batı'yı çaresiz bırakıp çözüm noktasında farklı seslerin çıkmasına neden olduğu ve sıklıkla barıştan çok savaşı önceleyen yorumlara sevk ettiği bir süreçte Cumhurbaşkanımızın ve dışişlerimizin samimi, seviyeli ve inandırıcı barış girişimleri her iki tarafta da hüsnü kabul görmüş ve bölge devletlerine ve insanlarına kısmi bir rahatlama sağlamıştır. Bunu çok açık ve net bir şekilde ikili görüşmelerde bizatihi yaşadık.
Dolayısıyla pandeminin her anlamda ağır sonuçlarının devam ettiği bir süreçte ülkemizi yakından ilgilendiren Orta Doğu, Balkanlar, Orta Asya, Kafkaslar ve Doğu Avrupa'da bir yandan eski Sovyet nüfuz alanını yeniden domine etmeye çalışan Rusya Federasyonu, öte yandan 1990'lar sonrası bölgeyi liberalleştirip Batı blokuna katmaya çalışan ABD'nin başlattığı girişimler bugün bölgede artan bir gerilim ve sertleşmeye neden olmaktadır. Bir yandan büyüyen ve gerilimin kademe kademe artışını teşvik ederek stratejik hesaplarına çanak tutan ülkeler varken, diğer yandan gerginliğin yatışmasını, huzur ve istikrarın hakim kılınmasını arzulayan ülkeler bulunmaktadır. Türkiye bu ikinci seçenekte yer alan ülkelerin başını çekmektedir. Bunun en somut göstergeleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve ilgili heyetlerin hem muhtemel Bosna hem de Ukrayna gerilimlerini düşürücü samimi girişimleri ve görüşmeleri en açık, net göstergeleridir. Çünkü söz konusu bu krizlerden veya muhtemel savaşlardan en fazla mağdur olacak ülke Türkiye olacağının farkında ve bilincindeyiz. Dolayısıyla bugün görüşmekte olduğumuz uluslararası çok boyutlu anlaşmaların önem ve ehemmiyetinin farkında olan bir Milliyetçi Hareket Partisi olarak bitiriyorum.
Tamamlayalım lütfen.
Bugün gerçekten bu uluslararası anlaşmaların önem ve ehemmiyetinin farkında olan bir Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bunların ivedilikle karara bağlanması noktasında her türlü desteği sağlayacağımızı ve oyumuzun da olumlayıcı olduğunu ifade eder, yüce heyetinizi saygıyla selamlarım.